Partiye gittiğimiz andan partiden ayrılana dek kendine bir köşe buldun ve orada kaldın.
Düşündüğün gibi değil.
Seni gelmeye mi zorladım ben? Ayrıca sen gelmesen Anita gelecekti.
Gopi ile senin ne kadar farklı olduğunuzu hiç düşünmedin mi? Söylesene Ahem. Hiçbir ortak yanınız yok. Gopi ile evlenmen için sonuna dek zorlamadı mı? Söylesene. Gerçekten benimle evlenmeyecek miydin? Söylesene Ahem. Benimle evlenecektin değil mi? Hadi söyle. Söyle.
Evet Anita, ben...
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.